iki yaşındaki hastamız damarlarında tıkanıklık var. Kronik böbrek hastası, diyalize giriyor. Aort kapağı çok ciddi şekilde daralmış. Elektif bir cerrahiye gidecekti. Bel fıtığı ameliyatı olacaktı. Fakat ileri derecede kapaklar olduğu için bel fıtığı ameliyatı olamayacağını söyledik ve bugün kapak yaptık. TAVİ yöntemiyle önce balonla genişlettik kapağımızı. Şu anda kapağımız yukarıda, onu getireceğiz. Uygun pozisyonu arıyoruz. Şu anda kapağımız geldi. Bakın şu kapak. Ve kapağımızı açmaya başlıyoruz. Yarısını açtık. yüzde seksenini açıp kontrolünü yapıyoruz. Kapağımızın yeri iyiyse bırakıyoruz. Şu anda kapağı bıraktık. Hiçbir kaçak yok. Tamamen iyi çalışıyor. Hastamızın tansiyonları çok iyi. on ikiye beş. Gayet güzel, başarılı bir işlem oldu.